Diyor.
Evet.
Aynı Victoria's Secret'ın şeyleri.
Olsun ben gerçek kullanırım ben.
250 TL. Bak 250 TL.
Ben var ya en...
Olsun ben ben gerçek kullanırım. Ben parfüm sahte alırım ama pijamayı sahte almam. Ama
Niye? Parfümü sa- esas, esas parfümü sahte almayacaksın.
Kız 5000 lira 100 tane alırsın pijama takımı. Ne gerek var?
Penti'den alıyordum. En son Penti. Penti'den aldım yani sana pijama.
aldın. Ama Victoria's Secret yoktu o zaman.
Evet. Ne kadar giydin hiç?
Ne ya üstünde Victoria's Secret mi yazıyor?
Ne kadar? Bir sezon. Sadece bir kış. İkinci kış giymiyoruz.
Bence boşuna para veriyorsun yani.
Hayır boşuna para değil.
Ve de
Hayır.
Kız bana ver o parayı. Bana yardım et.
ay ye- şeylerde seyrediyor ya YouTube'da Victoria's Secret pijamalarını.
Evet.
Hayır. E, ben parfüm em, den de alırım ama. Pijamayı aldığım zaman değil de başka bir zaman parfüm de alırım.
Tamam spreyini ben sana veririm. Parfümünü de veririm. Giderim çakmasını alırım pazardan. Olur mu?
Olmaz.
Çakmasını kim anlamaz zaten. Bak şey parfümleri anladın mı orijinal mi çakma olduğunu? Belli oluyor mu?
Yok.
Olmuyor işte. Pijamada da olmuyor.
Ama hayır. Pijamada Victoria's Secret yazıyor.
Onlarda da yazıyor Victoria's Secret. Söylemedim.
Hayır.
Onda da yazıyor zaten.
Olmaz.
Hayır.